Arkadaşlar selam, hepiniz yeni bir videoya da hoş geldiniz. Bugün Çanakkale Truva Turizm'le seyahat edeceğiz. Güzergahımız Çanakkale'den yola çıkıyoruz. Buradan Bandırma üzerinden değil de dümdüz aşağıdan inip Balıkesir'e doğru seyahat edeceğiz. Mercedes Travego Special Edition'ımız var burada. Ben demiştim bunun bütün giydirmeleriyle bütün memleketleri dolanacağız sıradan diye. Bunu da yerine getireceğim ufak ufak. Bugün Çanakkale'den yola çıkıyoruz. Dediğim gibi Balıkesir'e doğru bir seyahatimiz olacak. Hep birlikte lafı uzatmadan gelin seyahate geçelim. Ufaktan bir motoru çalıştıralım. Oh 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 oh, motorun sesine bak. Şöyle bir hemen dikkatinizi çekmek için şu kornanın şerefine like'ları atarsanız hemen çok memnun edersiniz beni. Hemen şuradan ben kapımızı bir kapatalım. Evet, ufaktan yolumuza çıkıyoruz. Yolumuz da tamam, sakin şu an, bir sıkıntımız yok. Dörtlülerimizi de kapatalım. Buradan sağdan sağdan gideceğiz, bakıyoruz. Gelenimiz gidenimiz yok. Yeni Travego ile seyahat ediyoruz. Zaten otobüse diyecek bir şey yok. Kaç video oldu? 2 tane falan videosunu attım herhalde kanala. Başka da olabilir tabi. Şu an hesabını şaşırdım açıkçası. Kaliteli bir mod. Gerçekten baya baya otobüs oynamayı ETS 2'de sevdiren bir mod olmuş diyebiliriz çok net bir şekilde. Bu açıdan bol bol oynuyoruz biz de. Keyif ala ala. Gelin hep birlikte bakalım bugün Balıkesir'e doğru seyahatimizi gerçekleştirelim. Otobüsümüze şöyle bir dışarıdan bakalım. Otobüs abi, yani gerçek otobüs ya. Ya gerçekten başka ben diyecek bir şey bulamıyorum. Mükemmel ya görüntüsü, muazzam yani otobüs. Şu görüntünün güzelliğine bakın ya. Şuradan bakayım ekran değişiyor mu? Buraya dijital şey geliyor. Hadi bu sefer de böyle yapalım ya. Kilometre sayacımız kalsın ekranda. Değişiklik olsun, arada değişiklik iyidir. İçeriği bu sefer ahşap yaptım, döşemeyi vesaireyi. Zaten yerde de kumaş veya ahşap seçebildiğiniz için döşemeleri ahşapla birlikte güzel gittiğini düşündüm. Keyifli ya, şu otobüsü kullanması gerçekten çok keyifli. Şöyle gelin biraz dışarıdan bakalım aşağıya doğru. Şu denizin güzelliğine bakın arkadaş. Şu deniz manzarasıyla birlikte güzelim Truva giydirmesi bayağı tatlı gitti ya.
Otobüs zaten çok fazla bir şey demeye gerek yok. Memleket turlarımız tam gaz devam ediyor. Bayağı bir yer dolaşacağız bizim Türkiye haritasında böyle böyle. Siz de abi gel şu şehre diyorsanız yorumlarda belirtin. Oraya da geliriz İlla ki. Yaklaşık 40 tane giydirme mevcut skin var bu araç için. Her biriyle seyahat yapacağım. Fazla gelebilir ama kesinlikle çekiliyor yani. Keyif veriyor yani araç. O konuda sıkıntınız olmasın. Yollar da zaten güzel malum Türkiye haritasında rahat rahat yardıra yardıra gidiyoruz yani. Beton mikseriyle yarış halindeyiz şu an. Mikser çok dayanıklı çıktı ya. Mikser kardeş ne yapıyorsunuz? Daha şöyle diyeyim, mikser bey ne yapıyorsunuz? Adam çıldırmış gibi aga. Vay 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 vay. Yollara baksanız arkadaş, yemyeşil mis gibi. Balıkesir yolu çok güzel bir yolmuş ya. Lan Allah'tan fark ettik onu var ya. Paramparça ederdi otobüsü o çöp poşeti dediğiniz şey. Üstünden geçemiyorsunuz çünkü onların. İçinden geçiyor otobüsün. Böyle de bir sıkıntımız mevcut yani. Türkiye haritasında abi çöp poşeti görürseniz saygılar abi diyeceksiniz. Çünkü başınıza iş alırsınız yani. Aga üstüne basarım geçerim ben onu, ne olacak çöp poşeti falan dersen halin Arap yani, söyleyeyim. Durumlar bu şekil. Aga yola bakar mısın ya? Yemyeşil yol. Mis gibi yol. Rota baya güzel ya. Çanakkale Balıkesir arası baya tatlı bir yolmuş gerçekten. Zaten yol boyu şu manzarayı izliyorsun abi. Ne kadar kötü olabilir ki? Aga bu mikser taktı kafayı bize ya. Sen rahat durmayacaksın belli. Gel. Ya burası bir de çift yön değil mi ya? Ben böyle geçtim de buraya. Aynen abi, burası çift yön. Bu manyak mikser ne yapıyor acaba ya? Adam kafayı sıyırmış vallahi billahi. Bizim vay köpeği gördünüz mü? Köpeği de koymuşlar oraya. Şu manzaraya bak arkadaş ya. Bayağı tatlı bir rotaymış burası ya. Burada daha çok video çekmek lazım. Bayağı iyi.
Durumlar böyle yani. Zaten ben söylemiştim size bayağı bir memleket serisi çekeceğiz diye. Hem yolları da böylelikle görmüş oluyoruz az çok. ROEXTENDED haritasını biraz şöyle kırklayalım yani, ezberleyelim haritayı. Gezmediğimiz yer kalmayacak. Bak viraja giriyoruz ya. Senin o solladığın yerde akıl mantık işi mi ya? Senin burada beni sollaman nasıl bir harekettir ya? Gerçekten değişik tipler var yani. Zaten şu an şu bir türlü şu güncelleştirmeyi getirmedikleri için malum arabalara sinyal de yaksanız gelip kafa atıyorlar abi. Onu bir türlü çözemediler hala. Bakalım ne zaman ona bir ufak fixleme yapacaklar. Onu fixlemezlerse çünkü yük taşırken çok büyük sıkıntı gerçekten yani. Adam dorsenin içinden geçiyor yani. Başıma geldi, videoda değil ama kendi halimde oynarken başıma geldi. Hiç hoş olmuyor şu an. Dorsenin içinden geçiyor adam. Hiç eyvallahı eyvallahı yok yani. Dikkat etmek lazım o tarz işlere. Ama gerçekten Çanakkale Balıkesir yolu tatlı bir yolmuş ya. O konuda bir hemfikir olalım. Güzel yolmuş gerçekten. Benim hoşuma gitti açıkçası. Aga şu beton mikseri taktı kafayı bize ya. Vallahi bak manyağın yaptığı işe bak ya. Adam nasıl bir irade gösterdi, nasıl itinayla bastı gaza, yılmadı ve en sonunda bizi solumuzdan geçti gitti. Helal olsun adam, iradeli adammış yani. Da şimdi biz de yolcu taşıyoruz diye böyle gidiyoruz kardeşim. Normalde böyle uyuz eşek gibi sürecek halim yok. Seni ben maymun ederdim de işte yapacak bir şey yok. Otobüs kullanıyoruz burada. Gerçi ben hiçbir bindiğim otobüste şu hızlarla seyahat edemedim bugüne kadar ama genelde akla karayı seçiyoruz inene kadar. Yine de doğrusu bu. Sonuçta biz doğrusunu yapmamız gerekiyor. Doğrusu neyse biz öyle devam edelim. Ya burada taklalar ata ata gitmeyi de biliriz ama ne gerçekliği kalır o zaman iş. Değil mi sevgili Mikser Bey? Şöyle bir de ben geçeyim bakalım. Sen yardıra yardıra gittin oradan. Bir de biz geçelim şimdi. O şimdi benim peşimden tam gaz geliyor. Sen misin ulan beni geçen diye. Ama bu sefer zor be kardeşim. Ben bu sefer baya baya yardıracağım yani. Geçmiş olsun o iş. O sevdadan vazgeçsen. Şöyle sol şeride de geçelim bir. Yardır Allah yardır. Gel bakalım şimdi gelebiliyorsan peşime.
Evet beyler, gerçekten Balıkesir yolu tatlı bir yol. Kesinlikle gitmenizi tavsiye ederim. Güzel yani yol. Keyifli bir yol. Manzarası çok hoş. Ufak tefek virajlar falan filan bayağı hareket katmış haritaya bu kısımda. Özellikle Çanakkale çıkışını geçince biraz ilerisi bayağı böyle virajlar falan filan hareket var yani. Oraları bir oynamak gerekir diye düşünüyorum. Yine de bir Sivas yollarının rampalarının tadını veremedi bana ama burada da mesela şu yeşillikler çok tatlı yolun kenarında. Gerçekten bitki örtüsü vesairesi çok güzel bu haritada. Haritanın bu kısmında. O açıdan kesinlikle araç sürülebilir bir kısım haritada. Bildiğiniz gibi ROEXTENDED PROJECTTURKEY haritasındayız. Haritanın linkini ben zaten videonun açıklama kısmında paylaşırım sizlerle. Ve onun dışında aracın linkini de paylaşırım ama zaten paylaşmayı unutsam dahi iki video daha çektim. O linklerden de mevcuttan indirebilirsiniz. Aracın tek bir videosunu çekmeyeceğim çünkü. Bunu zaten ilk videoda da söylemiştim. Bu araçtan bıkılmaz abi, öyle diyeyim yani. Gerçekten özel bir araç olmuş yani, öyle diyebilirim size. Harbiden böyle koleksiyonluk mod olmuş. Oyuncuyuz Biz Mods ekibinin gerçekten eline koluna sağlık. Koleksiyonluk mod olmuş yani, tek ifade o olabilir. Kalite açısından kesinlikle denebilecek bir şey yok. Baya baya üst düzey bir kalitede mod zaten. Kendini oynatıyor yani mod. Dediğim gibi yani hiç sıkıntı çekmeden bununla bir 10.000 kilometreniz var yani en az. Hani video çekmiyorsanız, ben bunu single'da oynarım, roleplay yaparım falan filan diyorsan derken Balıkesir'e gelmiş bulunuyoruz arkadaşlar. 1.193.000 nüfus var, 101 rakım var. Oğlum burası denizin içindeymiş ve Balıkesir. Baya baya. Oradan ne döndürdün sen öyle be arkadaş. Beyler bir bekleyeceğim. Şu arkadan gelen az önceki beton mikserim ya. Çok merak ettim. Yok aga. Abi yine o olsaydı vallahi önüne kıracaktım otobüsü. Artık cinnet geçireceğim çünkü ya. Adam sapık gibi dadandı herif peşimize. Lan şu gelen o galiba ha. Yok bu da değil. O herhalde bir yerden saptı ya. Yoksa o bize yapışırdı yine arkamıza yani hiç. Ondan kurtuluş yok. İmkanı yok yani.
Oh. Bütün Çanakkale'li ve Balıkesirli dostlarımıza selam olsun. Bugün Çanakkale'den yola çıktık. Balıkesir'e doğru geldik. Ya abi Çanakkale'ye ne zaman geleceğim, Balıkesir'e ne zaman gideceğim gibi artık demeyin. Bakın kanala videosunu artık atıyoruz. Memleketinize geldik yani. Oh, biz burada direksiyon sallayalım, sen karavanla gez. Güzel güzel ya. Hayat size güzel be arkadaş. Vallahi billahi. Hayat size güzel yani. Şöyle bir ufaktan haritaya bakacağım. Burada bir ufak da olsa bir terminal gibi bir şey olmalıdır herhalde ya. Ya da olmamalı mıdır acaba? Evet, Balıkesir'de yokmuş arkadaşlar böyle bir şey. İyi oldu öğrenmiş olduğumuz. Gideriz biz de her zamanki gibi tamirhanemize yanaşırız. Yani sıkıntımız yok o konuda. Her yer bizim zaten haritada. Şöyle size görüntüyü de bir vereyim. Arkadaşlar yani işte mod burada. Hani çok da fazla bir şey demenin açıkçası esprisi yok. Vallahi yani açık açık gerçek otobüs kullanıyorsun hissiyatı var araçta. Doya doya indirin oynayın yani, öyle diyebilirim size. Şu güzelliğe bakın yani. Hele hele akşam saatleri şöyle biraz yaklaştıktan sonra baya baya keyifli bir görüntüye sahip oluyorsunuz. Herhalde kırmızıda geçmedim değil mi? Sarıda geçtim ben çünkü. Evet. O kadar da insafsızlık yapmazsın yani bana. Biz şimdi şuradan servisimize akıyoruz ufaktan. Orada da yolculuğumuzun sonuna geliriz minik minik. Çanakkale Balıkesir yolu biraz kısa bir yol ama en azından bu güzergahı da gidip gelmiş olduk. Ben istiyordum yani bu yolu gelmeyi. O açıdan güzel olduğunu düşünüyorum. Şu direksiyon takip kamerası olayını ben çok sevdim beyler. Gerçekten baya baya tatlı bir kullanışlı bir şey, opsiyon. Oynanış menüsünden yapabiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi böyle döneceğiniz yere kamerayı çeviriyor ve sizi uğraştırmamayı hedefleyen bir kamera dönüş kısmı olmuş. Kesinlikle çok tatlı bir ayrıntı. Kullanmanızı tavsiye ederim sizlere diyorum. Ve artık ufaktan şu kapılarımızı bir açalım. Dörtlülerimizi bir yakalım. Otobüsümüzü de şöyle bir durduralım arkadaşlar.
Memleket serisinin bir bölümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Dediğim gibi Türkiye haritasında daha birçok video çekeceğiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız öncelikle hemen bu alttaki kısımdan like'lara basmayı unutmayın. Ve henüz kanala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Abone sayımızı artık şu 1000'e bir vurduralım artık. Yapılmayacak iş değil. Biraz omuz vermeniz gerekiyor sadece. Videodan keyif aldıysanız like'ları unutmayın lütfen. Bunu tekrar söylüyorum sizlere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Haydi hoşça kalın.